Merhabalar Serkan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Serkan Bey, ARABUL Mühendislik ve Danışmanlık olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Fakat öncesinde ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Serkan Arabul kimdir? Ne kadar zamandır sektörde faaliyet göstermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii. Serkan Arabul Balıkesir'de doğdu 1975 yılında.
Evet.
Üniversiteyi Balıkesir'de bitirdi. Makine mühendisliği mezunu. Sonrasında otomotiv sektörüne atıldı. 1999 yılında Volkswagen'le birlikte otomotive giriş yaptım.
Hı hı.
99 yılından bugüne kadar da otomotivle olan haşır neşirliğimiz devam etti. Servis müdürü olarak başladığım otomotivde genel koordinatörlük görevine kadar çıktıktan sonra artık radikal bir kararla kendi işimizin başına geçelim dedik.
Hı hı.
Ve Haziran ayında, 1 Haziran'da kendi şirketimizi ARABUL Mühendislik Danışmanlığı kurduk.
Evet, hayırlı olsun efendim öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Uzun yıllardır otomotiv sektöründe üst düzey yöneticilik yaptınız.
Evet.
Dünyanın ve Türkiye'nin tanıdığı bildiği Volkswagen'de, Doğuş grubunda çalışmalarınızı gerçekleştirdiniz.
Evet.
Sonrasında da yine memleketinize Balıkesir'de yeni işletmenizi açtınız ve burada da genel müdür olarak da devam etmektesiniz.
Geri döndüm. Evet.
Peki efendim, ARABUL Mühendislik ve Danışmanlık olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Şimdi ARABUL Mühendislik olarak ilk amacımız yaklaşık 21 yıldır otomotiv sektöründe edindiğimiz tecrübeyi bizimle birlikte bu yolda yürüyecek insanlarla paylaşmak olarak belirledik.
Hı hı. Evet.
Yaptığımız işin 3 ayağı var. Bunlardan bir tanesi otomotiv sektöründe danışmanlık hizmeti. Otomotive yeni başlayacak olan yatırım sahipleriyle bir araya gelip onlara bu konu hakkında bilgi verip sıfırdan proje aşamasının bitene kadar tüm basamaklarda birebir destek veriyoruz.
Evet.
Birinci ana faaliyet konumuz bu. İkinci konumuz yine otomotivle bağlantılı otomotiv estetiği üzerine bir iş yapıyoruz. Balıkesir merkezde bir özel araç stüdyosu inşa ettik. Bu stüdyoda seramik kaplama, cam filmi, kaput filmi, araç komple kaplama, detaylı temizlik, hijyenik temizlik, bakteri temizliği gibi işlemler yapıyoruz.
Hı hı.
Bu işleri birkaç plaza içinde de aynı zamanda iş ortağı olarak da devam ediyoruz.
Evet.
Balıkesir içinde ve Balıkesir dışında.
Hı hı.
Üçüncü konumuz da yeni gündeme gelen gümüş iyonuyla birlikte yapılan bir nano temizlik işlemi. Bununla ilgili de evlerde, okullarda, kreşlerde, hastanelerde, araçlarda bakteri, kötü bakterilerin ve mikropların temizliğini yapıyoruz.
Evet.
Yeditepe Üniversitesi ile birlikte geliştirilen bir ürünle birlikte yapıyoruz bu işte.
İşimizi en iyi şekilde müşterilerimize ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Evet. Peki efendim, bu ilk iştirak için biraz da açıklayıcı olması için ne tür bir hizmet yürütüyorsunuz? Biraz açabilir miyiz orayı? Projelendirme bazında.
Tabii şöyle, yeni bayilik almayı düşünen müşterilerimiz bizimle temasa geçiyorlar.
Hı hı.
Hangi marka olursa olsun bu bayiliği almak için neler yapmaları gerekiyor? Öncelikle oluşturulması gereken evrakların oluşumuyla başlıyoruz.
Evet.
Sonrasında firma başvuruları, firma başvurularından sonra projenin oluşturulması, projenin oluşturulmasından sonra inşaat aşaması, İnşaat aşaması bittikten sonra ekipmanların yerleştirilmesi, personel tedariğinin tamamlanması, personel eğitimlerinin yapılması ve işletmenin işler hale getirilmesine kadar destek oluyoruz firmalara.
Hı hı. A'dan Z'ye bütün hizmetleri, bütün prosedürleri siz burada sunuyorsunuz.
Evet.
Tabii burada lokasyon belirlemesi de yine aynı şekilde içerisinde.
Tabii lokasyon belirlemesinde de biz elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Çünkü şirketin kurulduğu yer çok önemli firmaların geleceği açısından.
Evet. Hı hı. Peki efendim, hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Yani hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz?
Şimdi yeni kurulacak yerlerle ilgili öncelikle bir fizibilite yapıyoruz. Yani bu yatırımın orada yapılması mantıklı mı değil mi?
Hı hı.
Mantıklı değilse biz bunu en başında paylaşıp bu işe girmemeyi tercih ediyoruz. Çünkü otomotivle ilgili yatırımlar çok yüksek maliyetli yatırımlar.
Kesinlikle.
Yani en küçüğü 20-25 milyon TL'den başlıyor yapılan yatırımların. Bunların karşılığı olmayacaksa bu iş konusunda danışmanlık yapmanın kimseye bir faydası olmayacaktır.
Hı hı. Evet.
Ama yaptığımız fizibilitede evet burada iş olabilir dediğimiz yerlerle ilgili sonuna kadar danışmanlık hizmetimizi vermeye devam ediyoruz.
Evet. Yani açılan bayiliklerde yine siz süreci takip ediyorsunuz. Karlılık oranı, satış oranı.
Sonrasında da istenirse eğer bu konularda da yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Yani işletmenin olması gereken karlılığa ulaşana kadar destek olduğumuz yerlerimiz var mevcut.
Evet. Hı hı. Evet, yani birçok konuya hakimsiniz diyebiliriz bu konuda.
Evet.
En ince, en hassas bütün detaylarıyla hizmet vermeye de gayret gösteriyorsunuz. Peki efendim, sektörde biraz da ayrıcalıklarınızdan söz edelim. Şimdi sizin gibi danışmanlık hizmetini sunan ya da mühendislik hizmetini veren belki birçok firma bulunmakta. Neden özellikle ARABUL Mühendislik ve Danışmanlık tercih edilmeli sizce?
Şimdi bir defa bu işle ilgili uzun süredir, yani benim 21 yılı aşkın süredir tecrübem var. Ekibimizin de özellikle şirket müdürümüz olarak çalışan Şenay Hanım'ın da 25 senelik bir otomotiv satış sonrası tecrübesi mevcut.
Hı hı. Evet.
Biz tüm markalardan edindiğimiz tecrübeleri bir araya getirmiş ve bu tecrübelerden çok ders çıkartmış bir firmayız. Bu çıkarttığımız dersleri de çalışacağımız tüm firmalarla paylaşmak istiyoruz. Balıkesir ve Balıkesir etrafında bizim verdiğimiz hizmeti veren herhangi bir firma şu an bulunmamakta. Çalışmaya başladıkça da bunun farkını insanlar daha net görecekler. Şu an çok yeni bir firmayız. 1 Haziran'da dediğim gibi başladık.
Hı hı. Evet.
Buna rağmen belirli bir müşteri potansiyeline ulaştık. Hızlı bir şekilde yürümeye devam edeceğiz.
Evet, yani şu an sadece Balıkesir ya da Marmara bölgesiyle mi sınırlı bu sizin yapmış olduğunuz çalışmalar?
Şu an tabii öncelikle kendi bölgemizde büyümek istiyoruz ama dışarıdan gelen tekliflerle ilgili de görüşmelerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Bildiğimiz yerde iş yapmak bizim için avantaj.
Evet.
Fizibiliteyi yapma açısından da avantaj. O yüzden öncelikle bildiğimiz yerleri tercih ediyoruz.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı biz sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.